Anneniz burada mı yaşıyor? Burası evi mi?
Evet, evet.
Kaç? 30 yıldır burada mı yani?
Evet, evet, 30. Abhazya'da savaş.
Evet. Savaştan geldiniz buraya.
Все, все.
He.
Потому что идет.
Tamam.
Давай.
Kız da hemen telefonu <laughs> elinden aldı. Aa, ağaca bakın ya. Yani kızı Türkçe konuşuyor. Çok ilginç.
Германия, Польша, Италия, все.
Türkiye.
А, Türkiye.
<laughs> İstanbul.
Merhaba.
Merhaba. Teyze burada yaşıyor herhalde ya. Hello. Aa, bakın bildiğin otel odalarında yaşıyorlar şu an ya. Çok ilginç. İşte bu insanlar hep zamanında gelmişler kalmışlar burada. Of, tarih tarih durmuş gibi.